Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. İnşallah böyle güzel haberler sizlerle olsun, siz değerli izleyenlerim. Hadi bakalım, bugün çok güzel bir yıldızname falı bakacağım arkadaşlar. Aklınızdan ne geçiriyorsanız inşallah tez vakitte gerçekleşsin. Zamansız zamana karşı e, bu video karşınıza çıktıysa vardır bir hikmeti arkadaşlar. Buradan almanız gereken mesajlarda kendinize uyanları alın, uymayanları evrene gönderin gitsin. Videomun altından, yorumlardan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Siz niyetinizi tutun. Kolektifi neler bekliyor? Bekliyor. Ben niyetimi aldım arkadaşlar. Geleceğiniz için yormak istiyorum. Şekil ve duru görüler arkadaşlar. Kalanı size ait arkadaşlar. Uyumlanma sizin için. Bakalım neler bekliyor. Şimdi burada arkadaşlar üzerinizde fazlasıyla bir sorumluluk ya da yük var. Ee, uzun zamandır çok hassas bir dönemdesiniz. Alabildiğiniz kadar omuzlarınızın üzerine sorumluluk almışsınız. Bir insanın yapabileceği işin fazlasını yapıyorsunuz. Bu aralar bu durum sizi gerçekten çok yıpratmış ve yormuş arkadaşlar. Hem hassassınız hem de çoktan kaldırabileceğiniz bir kapasitede değilsiniz bu aralar. Ama e, L harfi, M harfi e, yani size böyle ya sebep olan e, ya da sıkıntı veren birisi var. Belki aile içerisinden, belki iş ortamınızdan kafanız böyle çok karışık çıkmış. Burada liderlik vasfınız çok ön planda arkadaşlar. Yani size konumunuza ışık tutacak. Ben e, çok güzel bir yol görüyorum arkadaşlar. Harika çıkmış. Yolunuz tertemiz, hayırlı arkadaşlar. E, benim hissiyatımca arkadaşlar bunu görebiliyorum. Belki sizin böyle önünüzü göremediğiniz ya da yapmaktan çok korktuğunuz bir iş var. Ama e, geleceği çok parlak, korkuyorsunuz, tedirginsiniz, ben yaparım ya da e, bu işte doğru bir zamanda mıyım dediğiniz ayrıntılar söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama çok sağlam bir şekilde yapacaksınız. İlerinizde e, iyi ki ben bu işe girişmişim diyeceğiniz konular söz konusu olabilir arkadaşlar. E, bunu da sizlere belirteyim. Sizin için çok güzel bir şans kapıları açılacak. Aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Şöyle baktığımda Ç harfi var, C ya da Ç harfi var. Bir yerde M harfi var arkadaşlar. İsminde, soy isminde böyle bir telefon konuşmasıyla bir haberi çok hızlı bir şekilde gideceksiniz. Hayırla, e, bereketiyle gideceğiniz bir durum yaşanacak arkadaşlar.
Çok güzel bir arkadaşlar ev, araba e, niyetiniz mi var? E, harika bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. O kadar net görünen bir durum ki bu niyet ki bu biraz aşağıda olması zamanının olduğunu gösteriyor. Bu sizin parasal e, maddi gücünüz arkadaşlar. E, yani belki ileriye yönelik çok güzel kararlar vereceksiniz. Kariyerde biraz daha böyle üst seviyelere çıkacağınızı da hissedebiliyorum. E harfi, T, R, F harfi birisinin konumunda ilerleme, destek göreceği bir aşama söz konusu olacak siz değerli izleyenlerim. Size yapılan hiçbir şeyi unutmuyorsunuz. Bu aralar gerçekten yani kafanızda öyle bir yer ediyor ki düşünüp düşünüp sürekli e, bana neden bunu yaptılar ya da niye bu şekilde hayatım ilerliyor dediğiniz konular var. Gerçekten hem unutmuyorsunuz ama e, kinci de değilsiniz. İntikam da göremiyorum arkadaşlar. Ama böyle e, yani bu sizin gerçekten hem hafifleyeceğiniz hem de e, verdiğiniz emeklerin ya da değerin diyebilirim e, karşılığını e, göreceğinizi hissediyorum arkadaşlar. Yani boşuna yapıyorum diye kendinize kızıp da vicdan e, yapmayın. Hem hafifleyeceksiniz hem de ben bunu iyi ki yapmışım diyeceğiniz bazı kararlar var arkadaşlar. yirmi bir gün çıkmış. Çok net bir şekilde gözüküyor siz değerli izleyenlerim. yirmi bir gün çok net bir şekilde çıkmış. Ee, önümüzdeki yirmi bir günü değerli değerlendirin arkadaşlar. Çok açık bir şekilde görünüyor. Üst üste seyahatleriniz çıkmış. Böyle bir yola gideceksiniz ama ben bu yolu biraz e, kararsız gördüm arkadaşlar. Önceliğinizde çıkan ilk adımınızda bir yol var. E, ama istemediğiniz böyle kişilerle sanki aynı ortamı ya paylaşacaksınız ya da bu ortamı ben e, girmek istemiyorum der gibi bir haliniz var. Ayaklarınız böyle geri geri çıkmış. Yani biraz tedirgin ya da korkarak hareket edebilirsiniz. Ama üstünüzde yük kalmayacak arkadaşlar. Belki giderken böyle kafanız var ya o kadar çok sıkıntı içerisine de düşünce içerisinde de olacak ki bu ortama girerken, ama sonrasında yani siz yükünüzü, büyüklüğünüzü, büyüklük sizde kalacak. Yükünüzü atacaksınız siz değerli izleyenlerim.
Parasal yönde e, hakikaten böyle bir e, iki tane fırsatı yakalayacaksınız. Önümüzdeki hafta içerisinde bir mutluluk yaşayacaksınız. Amin, aldım, kabul ettim yazabilirsiniz. İki kişinin elleri birleşmiş arkadaşlar. E, sanki böyle bir taraftan hem çok görüşmek istiyorsunuz hem de korkuyorsunuz. Ha, karşı tarafa güvenip bir adım atabilir misiniz? Evet, bu adım atıyorsunuz. E, yani belki sizi kendini çok e, naza çekmiş biri olabilir arkadaşlar. Gerçekten kafanızı çok yormuş bir insan var. E, ama bu kişinin ben sizi gerçekten e, böyle sıkı sıkıya tuttuğunu görüyorum. Elinizde tutup bırakmayacak arkadaşlar. E, yani geçmişte ne yaptıysa yapmış ya da başkalarının etkisinde kalmış biri de olabilir arkadaşlar. Ama şu an içerisinde aklınız sizden başka kimse de gözükmüyor arkadaşlar. E, o eli tutacaksınız. O kişiye tekrar şans vereceksiniz. Bu kişi bence geçmişinizden yeni birine benzemiyor arkadaşlar. Çünkü eller geride ve çok samimi gözüküyor şu anda. Ee, görebildiğim, hissedebildiğim, yorumlayabildiğim bu şekilde arkadaşlar. Biriyle hiç yoktan bir huzursuzluğunuz var. Belki anlamsız bir şekilde bir kırgınlık yaşamış olabilirsiniz. Ee, iki bayan gözüküyor siz değerli izleyenlerim. İki bayanın da aslında böyle birbirine sırtı dönük ama e, ikisi de birbirinde çok bağlı. E, yani e, çok yersiz bir gerginlik ya da alınganlık yaşayabilirsiniz. Ama bu insanla hep daima görüşeceksiniz ve yolunuz açık olarak görüle, görebiliyorum arkadaşlar. Siz ne söylerseniz boşa ya da neye çok kızıyorsanız e, bu söylediklerinizi e, tekrardan sineye çekeceksiniz. A harfi var. Bir yerde S harfi var. İsminde, soy isminde e, bu kişinin, düşündüğünüz kişinin ya da kendinizi yorabilirsiniz arkadaşlar. üç ay içerisinde büyük bir e, makam gözüküyor. Büyük bir terfi, rütbe, üç e, rakam net çıkmış ama belki e, Mart ayı da olabilir. E, bu dört ay, üç ay içerisinde e, üç, dört, otuz dört de olabilir arkadaşlar. otuz dört yaşlı birinden bir destek de alabilirsiniz. Ya da bu otuz dört yaşındaysanız çok verimli ve hayırlı bir sürece gireceksiniz arkadaşlar. otuz dörtte çıkmış. Dileğinizi dileyin arkadaşlar. Aklınızdan ne geçiyorsa, beni kim izliyorsa onun dileği olsun inşallah.
Niyetiniz arkadaşlar tertemiz bir gözyaşı, sevincinizi dökülecek bir gözyaşı var arkadaşlar. Ayaklarını açmış. Ee, yani resmen o kadar hızlı bir e, işiniz olacak ki arkadaşlar. Ya bir hızlı bir haber e, ya da dileğiniz, muradınız aşk yolunuzla alakalı e, çabucak çözümlenecek. Yani belki e, çok ağır gittiniz ama e, şu anda e, sizin hızınıza hız katacak birisi var. Daha böyle e, rahatlayacağınızı hissediyorum arkadaşlar. Bu arada e, evden iki kişi gidiyor yalnız. Uzağa gidecek iki kişi var. E, birini bir yere, diğerini başka bir yere gönderiyorsunuz. E, belki belki çocuğunuz, eşiniz, çocuğunuz olabilir. E, gidecek iki kişinin uğurlaması gözüküyor arkadaşlar. Hayırlı olarak çıkmış. Hayrıyla gidecek arkadaşlar. Bir de siz değerli izleyenlerim bu ara böyle bir e, yüzünüzde yara gibi, ellerinizde böyle bir kaşıntı, e, belki çok stres altındasınız. E, ya da böyle bir leke gibi bir şeyler olabilir arkadaşlar. Kendinizi ihmal etmeyin. E, sağlığınıza kesinlikle önem gösterin. Eşyaların e, evde yerini belki bir şeylerini oynatacaksınız. E, sanki böyle bir eşya değiştirmek, yerleriyle oynamak iyidir arkadaşlar. Kötü enerjiyi evinizden e, uzaklaştırmak e, sizin için çok iyi olacak. Sık sık da yapın arkadaşlar. Böyle eşyalarınızla sanki böyle oynayacağınızı belki o da değiştirirsiniz. Belki e, belki badana boya işleriniz olabilir. Evinize gerçekten böyle bir temizlik, e, bereket de söz konusu olacak arkadaşlar. Sizin için çok hayırlı. Bir bir gözüküyor arkadaşlar. on bir gün birle bir yan yana çok güzel gelmiş arkadaşlar. on bir gün içinde e, sizin hem çok istediğiniz bir sevinç var, hem de böyle çok şansınıza çok güzel gidecek arkadaşlar. on bir güne kadar ne istiyorsanız, ne diliyorsanız sizin için çok hayırlı olacak arkadaşlar. Şimdi buraya kadar dinleyen, izleyen, izleyenlerimin beğenen elleri de e, dert görmesin arkadaşlar. E, dünkü açılımımızla ilgili isteğiniz vardı. Onun için yapalım. Onun için bir.
Atalarımızdan gelen borcu üzerimizden atmak için yapmamız gerekeni söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu isteyen izleyenlerim bu dakikadan sonra izleyebilir. Eğer istemeyen izleyenlerim de varsa aldım, kabul ettim deyip çarpıya basıp çıkabilir. Arkadaşlar bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bir saniye bir şey hesaplayayım. Haklı olduğunuz bir dava var. Bunu önce bunu yani yansıdı, bunu da belirtelim arkadaşlar da. Kimin niyeti, dileği bilmiyorum çünkü kolektif bir açılım. O davayı kazanmak istiyorsanız, o dava sizin olsun istiyorsanız, sizin yararınıza seyretsin istiyorsanız her gün bir, bir burada, yedi burada, bir, bir, yedi, yüz on yedi kere Ya Muiz, iki Z ile arkadaşlar, Ya Muiz, Ya Zülcelali ve İkram. Unutmayın lütfen. Ya Muiz, Ya Zülcelali ve İkram. Bunu okuyun arkadaşlar. Zaten haklıysanız o davayı kazanacaksınız. Evet, şu an yıldıznamemizi kapatalım arkadaşlar. Şimdi e, atalarımızdan gelen kadersel e, blokajlarımızı nasıl temizleriz arkadaşlar? Öncelikle buradaki bakımımızın üzerine e, atalarımızdan gelen bir, bir takım böyle kadersel bağlar bize geçiyor siz değerli izleyenlerim. Bunları atalardan gitmeler kadersel bağlar diyoruz. Bu kadersel bağların getirdiği ya da atalarımızdan onların yaptığı haksızlıkları, karmaların e, bizi ve bizden sonraki kuşakları da etkileyebildiğini, neredeyse e, böyle bir yedi kuşak e, geriye giden kekende çocuğu ya da torun, torununa da yansıyabildiğini biliyor musunuz arkadaşlar? Onların geçmişte yaptıkları hatalar, haksızlıklar, kulakları, ahlar, bunların acısı, bedeli, maddi kayıplar, bunlar e, tamamen kuşaktan kuşağa şanssızlıklar olarak geçebilir. Biz ne kadar çalışırsak, çabalarsak, şanssızlıklar yakamızı bırakmıyorsa, e, kariyerde, yükselişte, başarıda, evliliklerde ve ilişkilerde genlerden geçen e, bu özellikler siz değerli izleyenlerimize yansıyorsa, hatta sağlık problemleri olarak yaşamımıza çıkıyorsa, E, bizi birçok anlamda etkiliyor arkadaşlar. E, bu kısır döngüler yaşamda bizi e, geriletebilir. E, ata kökleriyle yapılan çalışmalar arkadaşlar psik adı böyle bu çalışma programı aldığı altında e, temizlenebilir. Köklerle ilgili bu tam e, bağların temizlenmesi, aranması gerçekleşebilir. Ancak bu çalışma arkadaşlar e, yetkin ellerde yapılması gerekiyor. E, nefes teknikleriyle birlikte yürütülüyor arkadaşlar bunlar. Köklerin derinlerine inilerek tüm böyle e, kötü olumsuzluklar temizlenmediğinde kişi bundan sonraki hayatında kendisine yüklenen kalıplarda rolleri e, üstlenmeye devam ettirir arkadaşlar. Bu rollere bırakması, kendi olması için bu bağlar temizlenmelidir siz değerli izleyenlerim. Bu çalışmalarda kullanılan telkinler var, doğru nefes te- e, teknikleri var. Tamamen kişiye özel oldukları için doğru uygulanması gerekiyor arkadaşlar. Atalardan gelen karmaların temizlenmesinde doğru telkinleri de arkadaşlar e, bunu kullandığınızda siz de kendi üzerinizde başarıyı sağlarsınız. Şimdi yapacağım bu telkinleri dinlemeniz bile yeterli siz değerli izleyenlerim. Sadece kendi kendinize baş başa kaldığımız bir zaman diliminde sadece dinleyerek iç, içselleştirin ve duygularınızı katın arkadaşlar. Konuşurken yaratıyoruz. Hazır mısınız? Tüm karmalarımdan, kadersel bağlarımdan, anne ve baba bilerek ve bilmeyerek yaptıkları hatalardan ve bu hatalardan, hataların verdiği sorumluluklardan, suçluluklardan, atalarımdan bana geçen ve benim gelişimlerimde engelleyen, beni erteleyen, beni aşağıya çeken, beni dibe çeken her şeyden kendimi kurtarıyorum, azat ediyorum, özgürleştiriyorum. Onların üzerimdeki beklentilerini, yükledikleri sorumlulukları, aktardıkları kayıt ve e, hukukları, e, benim üzerimdeki tüm çekirdek inançları şu andan itibaren serbest bırakıyorum. Kendi yolumu bulmayı, kendi içimdeki ışığı yakmayı ve kendi iç sesimi duymayı seçiyorum. Kendi önümden çekiliyorum. Kendi gelişimimi engelleyen tüm baskıcı düşünce kalıplarından şu andan itibaren e, yakıp ve yıkıyorum. En ufak zerresine kadar bana ait olmayan, geçmişten gelen tüm kodlarımı iptal ediyorum. Bana ait olmayan annemden, babamdan, atalarımdan ve kolektif yaşamdan geçen kıtlık, yokluk, hastalık, şanssızlık, bahtsızlık, talihsizlik gibi tüm negatif çekirdek inançları kendi kaynağına iade ediyorum. Geçmiş görevini yaptı ve sona erdi. Hemen şimdi, şu anda tüm olumsuz, sınırlayıcı inançlarımı terk ediyorum. Artık onların benim üzerimde hiçbir yaptırım gücü yok. Birikmiş tüm suçluluk duygularını, korkuları, kızgınlıkları, düş kırıklıklarını, kin ve kıskançlıklarını tamamen serbest bırakıyorum.
Eşimin beni tamamlama ihtiyacından vazgeçiyorum. Ben eksik değilim. Ona ya da başkalarına ait tüm beklentilerimi serbest bırakıyorum. Ben kendi içimde tam ve bütünüm. Yaşam yolculukta bana eşlik eden herkes sadece benim yol arkadaşım. Herkesten öğrenmem gereken şeyleri öğrendim. Anneme, babama, tüm geçmiş ebeveynlerime, atalarıma, varoluşuma, sadık ve tüm e, sağladıkları tüm katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Onları geçmiş hatalarından dolayı, tamamlanmamış arzularından dolayı azat ediyorum. Oldukları gibi kabul ediyorum ve biliyorum ki e, bildiklerimin en iyisi buydu. Bunu bana öğrettiler ve biliyorum ki onlar da kurbanların kurbanıydı. Hepsinin o şartlarda ve o koşullarda bildikleri en doğruya inandıkları için bana aktardılar. Bunun farkındayım. Onlardan geçen tüm karmaları, bendeki etkileri iptal ediyorum. Kaynağına iade ediyorum. Kendimi bu karmalardan özgürleştiriyorum. Kalbimin ve bilgiliğini izleyerek dürüst ve yaşamda yürümeyi, iyiliği, doğruluğu, erdemli olmayı denem, deneyimlemeyi kabul ediyorum. Beni dibe çeken, gelişimimi olumsuz etkileyen, mutlu olmamı etkileyen, huzurumu bozan tüm kadersel bağlarımı, görünen, görünmeyen tüm böyle bağları, onların bana yüklediği sorumlulukları şu andan itibaren kaynağına iade ediyorum. Ben sadece kendimden ve kendi seçimlerimden sorumluyum. Onların benden bekledikleri ve bana yükledikleri tüm rolleri şu andan itibaren bırakıyorum. Dışarıdan beklenen ben ona bırakıyorum. Asıl gerçek benim. İçimdeki özü kabul ediyorum. Bana seçilen hayatları yaşamayı reddediyorum. Yaşam amacımı bulmayı, yüksek benliğimin seçimlerini kabul ediyorum. İçimdeki sesi duymayı kabul ediyorum. Özümün açığa çıkmasına izin veriyorum. Hayatımdaki herkese bağışlıyorum ve onlara teşekkür ediyorum. Başkalarını mutlu etmek için çabalamak zorunda değilim. Kendimle ilgili tüm olumsuzca yaklaşımları da iptal ediyorum. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Herkesi olduğu gibi kabul ediyorum. Beni ben yapan her şeye teşekkür ediyorum. Sonsuz şükürler olsun. Sevgiyle, huzurla kalın siz değerli izleyenlerim. Kendinize çok iyi bakın.